Fa'nın sizi canlandıran ferahlığını gün boyu hissedin. Yeni Fa, kendinize güvenmeniz, yaşamın keyfini çıkarmanız için. Fa, gün boyu ferahlık.
Innova. Innova. Innova Cosmetics.
Moda sayfalarında her zaman kusursuz saçlar ve kusursuz yüzler görürüz. Ama ben kusursuz bir resim değil, gerçek bir kadınım. Ve bacaklarımın olabildiğince pürüzsüz olmasını istiyorum. İzleyin. Birinde tıraş bıçağı kullanıyorum. İkincisi için de Veet tüy dökücü krem kullanıyorum. Farkı yakalayın. Birkaç gün sonra tıraş bıçağı kullandığım bacak. Haftalar sonra Veet'li bacak. Mükemmel. Veet, hayatı pürüzsüz yaşa.
Motorola Timeport iki yüz elli. Ajda'nın filmde kullandığı telefon. Hani şey yapıyor ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Motorola Timeport iki yüz elli. Unitel Teknomarket'lerde.
Jet hızında ısıtma ve soğutma. Biyoplazma sistemiyle temiz hava. üç yıl garantili Arçelik klimalarda.
Arçelik, hayata.
Ajans Press her gün bin beş yüzü aşkın ulusal ve yerel tüm gazete ve dergileri elektronik ortamda takip ediyor, İstediğiniz bilgiyi her sabah masanıza ulaştırıyor. Ajans Press, medyadaki gözünüz.
Baba, babacığım.
Merhaba canım.
Gel hadi, seni bekliyordum.
Beğendin mi?
Bir tanem, sence de biraz geç olmadı mı?
Anlaşıldı. Ben senin neye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Ee ne diyordum? Hah, biliyor musun? Ayıcık var ya, bugün ben denizini almadan sahile inmiş.
Öyle mi? Kiminle?
Tek başına.
Lider Renault'dan rakipsiz finansman kampanyası. Clio'yu hemen alın, üç yüz yirmi altı milyonluk taksitlerle iki senede ödeyin. Renault satış noktalarına gelin, bütün modellerde benzersiz avantajlardan yararlanın.
Yıllarca unutamayacağınız inanılmaz bir bilim kurguya hazır olun. Başrolde Kurt Russell ve James Spader'la muhteşem bir sinema şöleni. Yıldız Geçidi. Mısır piramitlerinin müthiş sırrı ve esrarengiz bir taşın yol açtığı akıl almaz macera. Yıldız Geçidi. Dünya dışı canlılar üzerine şimdiye kadar çevrilen en başarılı filmlerden biri. Sakın kaçırmayın.